Herkese merhaba. YogaKioo YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Simge Ural. Bugün sizlere başlangıç seviye Hanumanasana dersi hazırladım. E, derste bir tane pozda blok kullanacağız. Eğer evinde bloğun varsa lütfen bloğunu da hazır et. Keyifli bir ders olacağını düşünüyorum ve gel matının başına doğru. Şimdi önce Ashva Sanchalanasana ile başlayacağız. Sağ adım öne doğru gelsin. Sol dizin yerde, kalçanı yere ve öne doğru ağırlaştır. Ellerini şöyle bir üst bacağına doğru al. Ve ellerini yerleştirdiğin yere doğru Ardha Hanumanasana'ya geçmek için kalçayı geriye verirken sağ bacağını gergin tuttuğuna ve topuğun üzerinde olduğuna emin ol. Parmaklarını çek kendine doğru. Karşıya bak, al derin nefes verirken önce karnın sonra göğüs kafesin bacağın üzerine doğru ağırlaşmaya başlasın. Ve Ashva Sanchalanasana için sağ diz bükülü. Aldın nefes, Ashva Sanchalanasana'ya geldin. Verirken nefesini Ardha Hanumanasana'ya doğru kalçayı götürdün. Ve gel Ashva Sanchalanasana dört. Al nefesini. Verirken Ardha Hanuman. Son kez aldın nefes. Verirken Ardha Hanumanasana'ya doğru kalçayı çıkardın. Dört ayağa geldin. Diğer yöne geçmeden bir aşağı bakan köpekte buluşalım. Topuklarını yere bastırdın. Sırtın uzun, omuzlarını da içeriye bastırmayı unutmuyorsun. Ve dizlerin üzerine doğru geldin. Sol adım ellerin arasına. Şöyle bir iki elini de sol bacağın üzerine doğru koy. Ve beş kez Ashva Sanchalanasana Ardha Hanuman başlıyor. Aldın nefesini verirken Ardha Hanuman. Aldın nefes. Verdin. Aldın üç. Verdin nefes. Aldın Ashva Sanchalanasana. Verdin. Son kez. Yine dört ayaktan aşağı bakan köpek pozu. Şimdi tek bacak aşağı bakan için sol ayağını matın orta çizgisine doğru getir. Sağ bacağını yukarıya doğru gönder.
Ve ellerin arasına doğru bakarak hafifçe sırtı kabart, omuzları öne doğru al. Sağ ayağını öne doğru getir. Topukların aynı hizada olsun. Piramittesin. Ve bir karşıya doğru bak. Al derin nefes verirken karnını bacağın üzerine doğru düşürmeye başla. Eğer kendini iyi ve rahat hissediyorsan ellerini daha da öne doğru götürerek omurganı biraz daha uzun kullan. Ardha Hanumanasana için sol dizini yerleştir yere, sağ topuğu biraz ileriye doğru götür ve al nefes verirken katlan. Bunu tekrarlayacağız iki kez daha. Sağ ayağını yere yerleştir, sol ayak tabanını yere yerleştir. Leğen kemiklerini tam şöyle hizala karşıya doğru göster ve nefes verirken piramit pozu için katlan. Sol diz yere, sağ bacak gergin, sağ topuk yere, Ardha Hanumanasana. Ve tekrar piramitte buluştuk. Rahatsan şöyle elinle bacağının altından kavrayabilirsin. Sol diz yere, sağ bacak gergin. Omurgayı uzattım, nefes verirken öne doğru kapandım. Hı. Ve dizlerin üzerindesin. Çocuğa gel bir. Dizlerin arasını açarak kolları ileriye doğru uzat. Tüm beden rahat. Yavaş yavaş toplandık. Aşağı bakan köpekteyiz. Şimdi sağ ayağını ortala, sol bacak yukarıya. Ve at büyük bir adım ellerinin arasına doğru. Pozumuz piramit. İleriye doğru baktın. Nefes verirken katlandın. Diz yere, ayak biraz öne, çek parmakları kendine doğru. Ardha Hanumanasana. Bastım ayak tabanlarımı yere. Piramitteyim. Biraz ellerimi öne doğru götürebilirim. Ardha Hanuman. Ve son. Ayak tabanlarım yerde. İleriye baktım, nefes aldım verirken katlandım. Sol elimle bacağımın altından tutuyorum. <clears throat> Ve geldim Ardha Hanuman için. Tekrar dizlerin üzerinden çocuğa geçtik.
Ve çocuk duruşundan çıkarak ellerini dizlerin üzerine doğru gel. Kertenkeleye geçeceğiz. Sağ ayağını sağ elinin dış kenarına doğru yerleştir. Şöyle ellerini biraz öne doğru götür. Ön kollarını yere indirdiğinde dirseğinle ayak parmakların aynı hizada olacak kertenkele için. Sağ dizin çok fazla açılmasın dışarıya doğru, omzuna yakın bir hizada tutmaya çalış. Bir kez daha al derin nefes. Ve ellerin üzerine doğru gel. Şimdi sağ ayağını biraz ortala. Ağırlığını sağ ayak tabanına doğru ver ve sağ elin sağ ayağından önde biraz çaprazda dursun. Sol dizin bükülü, topuğunu kalçana doğru al ve Ardha Chandra Chapasana için sol elinle sol ayağını tut. Bakışların sabit bir noktada, hafifçe matın önüne doğru bakıyorsun. Burada da bekleyebilirsin. Rahatsan topuğunu biraz kalçandan uzaklaştırabilirsin. Sağ dizi gergin, unutma ağırlığını biraz önde tut. Sağ elin matı güzelce itiyor. Yeniden kertenkeleye dönmek için nazikçe elini yerleştir. Sağ diz bükülü, sol diz bükülü. Yine diz ayak bileği hizasını koruyarak kertenkeleye geçeceğiz. Ayağını biraz matın dış kenarına doğru al. Dirsekler yere, ön kol yere. Ve ellerin üzerine doğru gel. Yeniden Ardha Chandra Chapasana için. Ağırlığını öne doğru alırken sağ ayak tabanına doğru sağ elini matın kenarına doğru yerleştir. Sol el sol ayakta. Biraz topuğunu kalçandan uzaklaştır. Rahat nefes al, rahat nefes ver. Ve pozdan çıkmak için sol elini de yerleştirdin. Ellerini dizlerin üzerine döndün. Şimdi akışın sol tarafındasın. Sol ayağını sol elinin dış kenarına doğru yerleştir kertenkele için. Şöyle sağ bacağın üstün esnediğine emin ol mutlaka. Elleri öne doğru götür. Dirseğin ayak parmaklarını aynı hizada indir yere. Ve iki nefes buradasın. Ellerin üzerine doğru geldin. Biraz önceki adımları tekrarlıyorsun. Ağırlığını sol ayak tabanına doğru aldın. Sol el yerleşti yere. Sağ diz bükülü. Yakaladın elinle ayağını. Buradasın ya da biraz daha açıldın. Uzun zamandır pratiğin varsa belki biraz daha açılmak isteyebilirsin.
Son nefes. Ve nazikçe pozdan çıkıp kertenkeleye geri dönüyorsun. Uzun bir nefes daha. Ellerin üzerine doğru geldin, ayağını iç noktaya doğru aldın. Son kez Ardha Chandra Chapasana. Ve pozdan çıkarak dizlerin ellerin üzerine doğru gel. Kedi ve inek esnemesi üç kez. Al nefes, ileriye doğru bakarken beli çukurlaştır. Verirken nefes çeneyi göğüs kafesine doğru al. Ve son kez. Derin ve uzun nefes ver. Aşağı bakana doğru geçtin. Sol bacak yukarı, tek bacak aşağı bakan köpek duruşu. İleriye doğru baktı. Sol ayak ellerin arasına Parivrtta Parsvakonasana için sağ elinle sol ayağını aynı hizaya doğru götür. Sağ ayak parmak köklerini aktif, sağ bacağını aktif. Sol kolunu yukarıya doğru uzat. Şimdi bununla geniş bir üçgeni birleştireceğiz. Geniş bir piramit duruşu için şöyle sol dizi gerdir, arkadaki ayağının topuğunu yere doğru basmaya çalış ve kolunu ileriye doğru uzat. Yeniden Parivrtta Parsvakonasana, sol kol yukarıya, sol diz bükülü. Nefes verirken uzun bir piramit. Bir kez daha al nefes, Parivrtta Parsvakonasana. Ver. Çok güzel, yerleştir elini. Aşağı bakan köpek duruşu. İki nefes buradasın. Ve sol adım biraz ortaya, sağ bacak yukarı. Adımını öne getirdin. Parivrtta Parsvakonasana. Uzunca piramit. Son kez al nefes.
Yerleştir ellerini yere. Çocuğa doğru gel. Dizlerin üzerinden aşağı bakan köpek duruşu. Ve yavaş yavaş Tadasana için ayaklarını öne doğru taşı. Yükseldin. Evet. Ellerini beline doğru al şimdi. Karnın uzun, sağ dizini karnına doğru çektin. Ellerini olmadan e, Padangusthasana'ya geçeceğiz. Sağ bacağını güçlü tuttun, karnını güçlü tuttun ve buradan sağ adımı uzunca geriye doğru götürdün. High lunge. Kollar yukarıya, hatta avuç içlerini birleştir, işaret parmaklarını tavana doğru götür. Hafifçe de geriye doğru büküldü. Hı hı. E ikinci kez attın arkadaki adımı öne. Şöyle bir soluklandın. Sağ diz karnına. Bacağını ileriye doğru uzattın, sıktın, sıktın, sıktın. Ve uzunca bir adım. High lunge. Bir tane daha. Attın arkadaki adımı öne. Sağ dizi karnına doğru çektin. Kuyruk sokumu uzun. Karın içeride. Bacağı ileriye doğru uzattın. Hop geriye doğru götürdün. Avuç içleri birleşik. Göbek deliğinden yukarıya doğru bir uzama buldu. Akışın diğer tarafı için eller yere aşağı bakan köpek. Dizlerini bükerek şöyle bir alnını yere doğru yaklaştır. Dizler hafifçe yanlara doğru açılsın. Dizler gergin aşağı bakandasın. Yine yavaş yavaş öne doğru geldi. Şöyle sırtını geriye doğru yaslayarak yükseldin. Eller belde. Sol dizi karnına doğru çek. İleriye doğru uzat, sık bacağını. High lunge'a doğru götür. Geldin öne. Bir dinlendin. Dizini karnına doğru çektin. Bacağını ileriye doğru uzattın. Ve high lunge. Bir nefes daha. Ellerini yere yerleştirirken sol dizi de yere yerleştirdi. Bir kez daha kertenkeleye geçeceğiz. Bu sefer kollar önde uzun olacak. Şimdi ayağını matın uzun kenarına doğru götür. Elleri ileriye doğru uzat. Şöyle ellerin yerde, avuç içlerin yerde, göğsünü yere olabildiğince yaklaştırmaya çalıştığın bir kertenkeledesin. Burada bekleyebilirsin. Opsiyon olarak dileyenler sol dizini yerden kaldırıp pozu biraz daha derinleştirebilir.
Pozdan çıkmak için dizi yerleştir. Ellerle geriye doğru gel. Ve bacak değişelim. Sol adım öne. Eller öne. Kolları uzatmaya başladı. Ellerini içeri güzelce itiyor. Burada bekleyebilirsin ya da sağ dizi yerden kaldırıp topuğunu geriye doğru itebilirsin. Pozdan çıktık. Süper. Şimdi bloklara ihtiyacımız olacak. Bloğun varsa blok aldın ya da blok yerine geçebilecek ve evde bir yükselti varsa yükseltiyi alabilirsin. Şöyle bloğu dik kullanalım. Sağ adım önde. Bloğun hizası da nerede? Şöyle kalçana yakın bir noktada. Da biraz daha öne alalım. Diz kapağına kalçanın arasında bir nokta. Sol dizi yerden kaldır. İyice bacağını götürebildiğin kadar geriye doğru götür. Şimdi burada on kez kalçamızla aşağı yukarıya doğru yaylanıyor olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Diğer bacağa geçelim. Sol adımı öne doğru al. Şöyle bir soluklan istersen. Dizi kaldır, parmak köklerini topuğunu iyice geriye doğru götür. Ve başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, blokları kenara bıraktık. Güvercine geleceğiz. Güvercin için aşağı bakandan başlayalım. Aşağı bakan köpek duruşu. Sol bacak yukarı, tek bacak aşağı bakan köpek. Şöyle sol dizi kaval kemiğini matın önüne doğru bir yerleştir. Şimdi ipucumuz şu. Ee, burada biraz daha derinleşmek için sağ elinle sol ayağına bas. Sol el dış, dışarıda. Sol dizin önde kaldı ya, sol dizi geriye doğru götürdüğünde sağ bacağı da geriye doğru götürüyorsun. Bedenin tabii izin verdiği ölçüde. Mesela şu an ben çok rahatım. Bir kez daha yapacağım. Sol dizi geriye doğru götürdüm. Akabinde sağ bacağı da geriye doğru götürdüm. Eller kalça hizasında. Karşıya doğru bakıyor göğsüm. Ve sağ leğen kemiğimin yere doğru bakıyor olması önemli. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken dirseklerimi hafifçe yanlara doğru açarak göğsüm bacağımın üzerine doğru bırakıyorum. Yeniden aldım nefes. Ve son kez.
Hafifçe sola doğru ağırlığımı devirerek güvercinden çıktım. Dizlerimin üzerinden aşağı bakan köpek duruşu. Şimdi sağ bacak yukarı. Sağ bacak ellerin arasına doğru. Eğer ki bu kadarsa e, benim için uygun ölçü, burada kalıyorum. Rahatsam ve biraz daha derinleşmeye ihtiyaç duyuyorsam sol el sağ ayakta, sağ el dışarıda, dizimi geriye verdim, bacağımı geriye verdim. Baktım hala iyiyim, bir kere daha dizimi geri, bacağımı geri verdim. Elleri yine kalça hizasında tuttum. Aldım nefes. Verdim. Ve ağırlığımı sağa doğru devirerek pozdan çıktım, dizlerimin üzerine doğru geldim. Çocuk duruşu için kolları aktif bir şekilde ileriye doğru uzattım, alnım yerde. Diğer yöne geçmeden bir aşağı bakan köpekte buluşalım. Sağ tarafla güvercin pozu için önce tek bacak aşağı bakan köpek. Sağ dizi öne doğru getirdin. Eğer burada kalmak senin için okeyse, burada rahatsan burada kal. Biraz daha derinleşmek istiyorsan sol el sağ ayağa basıyor. Sağ dizi geriye doğru verdim. Sol bacağı geriye götürdüm. Ben rahat hissettiğim için bir kere daha tekrarlıyorum. Sağ dizimi geriye doğru götürdüm. Akabinde sol bacağımı geriye doğru götürüyorum. Ve göğüs kafesim karşıya doğru bakıyor. Eller kalça hizamda. Derin bir nefes aldım ve verirken öne doğru katlandım. Aldım nefes. Son kez aldım nefes. Pozdan çıkıp ellerimle dizlerimin üzerine doğru geldim. Yeniden aşağı bakan köpek duruşu. Sağ bacak yukarıya, tek bacak aşağı bakan köpek. Şimdi Hanuman'a bacağımı atacağım ama biraz çapraza yana doğru atıyor olacağım. Yani sağ elimin dışına doğru. Topu ilerletirken sol dizimi yere doğru koydum. Kalçamı yere iyice bastırdım. Ve döndüm, tek bacak aşağı bakan köpek. Aldım nefes. Verirken elimin dış kenarına. Son bir tane yükseldi. Döndüm. Diğer taraftayım. Şöyle birazcık sağa doğru geleyim. Sol bacak yukarı.
Tek bacak aşağı bakan köpek. Senin için burada kalmak uygunsa burada kal. Bedenini zorlamayacağın bir noktada kalabilirsin. Ve bir kez daha yapacağız. Sol bacak yukarı. Şimdi toplan, dizlerini ellerin üzerine doğru gel. Blokları kullanalım yine. Bloklarını şu şekilde dik bir şekilde tuttun. Dizlerin üzerindesin. Sağ ayak önde. Ashva Sanchalanasana. Ve burada sol dizi biraz geriye doğru aldım. Sağ topuğuma doğru geldim. Ardha Hanumanasana. Yavaş yavaş ayak bileğimi hafifçe sağa sola doğru sallayarak bacağımı açtım. İnebildiğim noktaya kadar. Buradasın ya da rahatsan biraz daha indi. Hala rahatsan opsiyon olarak bloklarını yatay bir şekilde kullanabilirsin. Blokları kullanmamızdaki sebep sırtım tam e, uzayabiliyor. Bedenim tam orta noktada ve hem ön bacağımı hem arka bacağımı kuvvetli bir şekilde hissedebiliyorum. Pozdan çıkmak için yavaşça kalçamı yukarı ve geriye doğru aldım. Topuğumu kendime doğru çektim ve dizlerimin üzerine doğru geldim. Ve sol taraftasın. Sol adım önde. Ashva Sanchalanasana. Yine blokları önce dik kullanayım. Ardha Hanumanasana bacağı. Yavaş yavaş bacağımı gerdirmeye başladım. Buradayım. İnebiliyorsam iyice Hanumanasana'ya doğru indim. Bir nefes daha. Ve toplanırken demin yaptığım gibi yukarı geriye topuğuma doğru bedenimi geri çektim. Ve çocuk duruşu için dizleri açtım. Kollar öne doğru uzadı. Çocuk duruşundan çıktım. Hanumanasana'yı bir tekrar daha yapalım. Yine bloklarını aldın. Dizlerin üzerinden sağ adımı öne doğru getirdin. Ardha Hanumanasana bacağı ve bacağını itebildiğin kadar ileriye doğru ittin. Hanumanasana'ya geçmek için bedenini zorlama, bedenini fark ederek pozda kal. Zaten bu dersi tekrar ettikçe tekrarlarla birlikte Hanumanasana'nın gelişmeye başlayacak. Belki buradasın, belki biraz daha geride bir noktada kalacaksın. Ya da tekrarlarla birlikte kalçan bir bakmışsın yere iyice yaklaşmaya başlamış. Lütfen kendine zaman ver. Ve toplandım. Diğer bacaktayım.
Bloklarla birlikte çalışmak gerçekten çok faydalı oluyor. Sen de zaten eğer bu dersi tekrar edersen blokların faydasını görüyor olacaksın. Yoksa diğer türlü blok olmadığında yaşayacağın durum şu: göğsünü öne doğru vereceksin ve muhtemelen sadece öndeki bacağını hissediyor olacaksın. Halbuki bloklarla birlikte hem arka bacağı hem ön bacağı aktif bir şekilde kullanmış olacaksın. Ve son bir nefes. Pozdan nazikçe çıktık. Artık şöyle hafif hafif dersimizi tamamlamaya doğru geçiyoruz. Bacakları ileriye doğru uzatarak kalçanın üzerine bir oturuşa geldin. Sağ bacağın yarım bağdaşta, Janu Shirshasana için şöyle biraz kalçayı geriye doğru çıkar. Al derin bir nefes verirken öne doğru katlanmaya başla. Son bir nefes. Pozdan çıkarken de poza girdiğin kadar nazik ve sabırlı ol. Yavaşça çık pozdan. Sağ bacağını uzat, sol bacağın yarım bağdaşta. Nefes verirken öne doğru uzadın. E pozdan çıktın. Kelebekle pratiğimizi tamamlayalım. Ayak tabanlarını birleşik, dizleri iki yana doğru aç. Biraz ayakları kasıklardan uzaklaştır. Eller ayak baş parmaklarını, dirsekleri iki yana doğru açarak katlan. Şöyle bir toplan ve sırt üstü uzan. Dizlerini karnına doğru topla. Ellerini dizlerini karnına doğru bastır. Son kez al derin nefes. Derin uzun bir şekilde boşalt nefesini. Ve bir oturuşa dönmek için dizlerini sağa doğru devir. Elinden de aldığın destekle oturuşa doğru gel. Evet, dersimizi tamamladık. Bu dersi haftada en az dört gün uygulamanı tavsiye ediyorum. Keyifli pratikler. Namaste.